Pasliga'da e, gecenin üçüncü ve son maçında bir tarafta Silvi Center, diğer tarafta Queen's Park Yıldırım vardı. E, gerçekten centilmence bir mücadele oldu. E, güzel bir galibiyet aldınız abi. E, kaptan olarak Samet abi sözü sana vereyim, neler söylemek istersen maç hakkında.
Efe'cim öncelikle ayağına sağlık. Bir saattir bizim kahrımızı çektin burada. Arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Mehmet abi olsun, Ömer olsun, Ferhat olsun, Emirhan bizim için çok iyiydi. İlk yarıyı çok güzel kapattık. Arkadaşlar da çok iyiydi. Başka diyecek bir şey yok. Buğra çok iyiydi. <laughs>
Ufak hatalarımız, dengesizliklerimiz oldu ama kazandık.
Olsun. Aynen.
Evet Mehmet abi, maçın yıldızıydı, neler söylemek istersin?
Dostluk kazandı.
Valla bizim için önemli olan üç puandı. Onun için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Takım takım galibiyeti alsın bizim için yeter.
Aynen. Allah razı olsun.
Biz de Queen's Park Yıldırım ve e, Silvi Center'a centilmenlikten ötürü teşekkür ederiz.
Sivri.
Erken maçlardaki takıma başarılar dileriz. İyi akşamlar.
Eyvallah.
Herkese başarılar.